Evet, kıymetli katılımcılarımız, her ortamda ve her platformda cemevi de bizim, cami de bizim diyerek bunu üstüne basa basa söyleyen Amasya Belediyesi Belediye Başkanı Sayın Mehmet Sarı Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davetimi arz ederim.
Sayın Valim, Sayın Cem Vakfı Genel Başkan Yardımcımız, uzaktan yakından gelen misafirlerimiz, kıymetli dedelerimiz, sivil toplum örgütü mensuplarımız, S D K başkanlarımız, muhtarlarımız, kıymetli hemşehrilerim, sevgili vatandaşlarımız, özellikle de çok kıymetli analarımız, bacılarımız, benim yarenlerim. Gününüz kutlu olsun. Her şeyin bir hikmeti vardır. Hikmetinden sual edilmez deriz ya. Bugünün tevafuk ve tesadüf olanı bugün benim yaş günüm. Evet, biz hiç kimseye yaranmak için veya birilerine hoş görünmek için herhangi bir sözümüzü beyan etmiyoruz. Cenab-ı Hakk'a her zaman şöyle dua ediyorum ve bunu arzuyorum. Ya Rabbi, benim gönlümde olmayanı dilimden çıkarma ya Rabbi diye hep dua ederim. Gönlüm neyse dilim onu söyler. Kimseye efendim hoş görünmek, kimsenin herhangi bir edasından faydalanmak gibi bir arzum ve niyetim olmamıştır. Biraz önce büyüklerimizin, arkadaşlarımızın bahsettiği gibi, evet, ben belediye başkanı adayı olduğum günden itibaren sözlerimi beş madde üzerine bağladım. Bir, ben sizin kardeşiniz, evladınız, arkadaşınız olarak şunu bilesiniz ki verdiğim sözü bu can, bu bedende kaldığı müddetçe tutarım. Benim sözüm senettir.
İki, cami de bizim, cemevi de bizim. Her kim bu mabetlere kirli elini, kirli dilini efendim uzatırsa karşısında yetkimiz ölçüsünde bizi bulur. Üç, Türkiye Cumhuriyeti hukukuna uymayan. Dört, Cenab-ı Hakk'ın rızasına uymayan. Beş, Amasyalı'nın menfaatine olmayan hiçbir işe parmak basmam, kimse de bastıramaz. Elhamdülillah bugüne kadar da basmadım. Ben bu mantıkla, bu fikirle, bu beş maddeyle efendim sizlerin huzuruna çıktım, sizlerin takdirini aldım. Ve verdiğim sözleri de bugüne kadar efendim elimden geldiğince yapmanın gayreti, çabası içerisindeyim. Mevzuya ben şöyle bakıyorum. Ayrım gayrım bizim işimiz değildir. Fitne fesat bizden uzak olsun. Ayrıştıran, kayrıştıran bizim etrafımızda bulunmasın. Ve her zaman söylediğim sözü tekrar burada da söylemek istiyorum. Sunniyiz, Aleviyiz. Muhammed'in, Muhammediz, Ali'yiz. Biz bir aşkın Aleviyiz. Senlik benlik yok bizde. Çünkü biz, biz bir aileyiz. Çünkü biz Amasyalıyız. Birbirimizi çok severiz. Gerisi teferruat. Evet. Tabii hayli bir zaman oldu. Efendim buranın inşaatını, projesini yaptırmamız, proje işte Trabzon'a gitti geldi. Mimarlarımız uğraştılar. Efendim burada mimarlarımızdan Hatice Hanım var. Çok emek sarf etti. Efendim kendine de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Tabii Cemevi'nden biraz önce bahsederken sevginin oluştuğu, dostluğun buluştuğu yer olarak bahsediyor, ediliyor. Ben de diyorum ki güzelliklerin olduğu, sevginin, aşkın buluştuğu, güzel insanların kavuştuğu, kucaklaştığı bir yer diyorum. Evet, biraz önce küskünlüklere paydos diyorlar. Ama biz biraz Haydar dedeyle şeyiz tabii. Barıştıracak dede bizi. Öyle değil mi Haydar dede? Çünkü geliyor geliyor bir tarafım alıyor gidiyor. Diyor ki başkan senin sol yanın bana emanet diyor. Evet, sol yanım dedeye emanet.
Evet, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyorlar? Diyorlar ki hadis-i şerifte ayrılıkta azap vardır. Öyleyse ayrılığa meyletmenin, birbirimizi hor görmenin hiçbir anlamı var mıdır? Yoktur. Çünkü Peygamber Efendimizin talimatı, buyruğu, hadis-i şerifi böyledir. Bu manada efendim bu güzellikleri efendim Amasya'mıza getirebilmek için, Amasya'mızda oluşturabilmek için önce Peygamber Efendimizin hadis-i şerifini kendimize efendim bir mihmandar olarak aldık. Ayrılığa gayrılığa paydos dedik. Biz biriz, biz bir canız. Onun için de canlara, cananlara selam olsun diyorum. Her kim fitne çıkartıyorsa Allah onu kahhar sıfatıyla kahreylesin diyorum. Evet. Bu ocağın tütmesinde katkı sağlayacaklara, efendim bugünden itibaren emek sarf edeceklere şimdiden teşekkür ediyorum. İlla ekonomi olaraktan katkı sağlayamayabilirsiniz. Lakin şöyle gelip de efendim kolay gelsin arkadaşlar deyip çalışanlara selam vermeniz bile ciddi manada katkıdır. Ve bazı kavram kargaşalarına yer vermeme adına şöyle söylüyorum. Biraz önce dedemiz arz etti. Burası komplike bir kültür merkezidir. Eğitim yuvasından, efendim ilim adab dersinden, efendim ve kültürel müzik dersinden ve cenaze merasimlerinden defin merasimlerine kadar tüm yapılacak fiili işlemlerin merkezi olacaktır. Ve de Türkiye'de ilk olacaktır. Ben hep ilkleri oynuyorum. Bir numarayı oynuyorum. İki numaraya geldiğimde hemen kendimi sağ dışı yaparım. Amasya efendim altmış yılın hayali teleferiğe ihale ettik. Buranın üzerinden teleferik geçecek. Efendim yaptığımız işler, kurduğumuz H E S ve Türkiye'de en ucuz suyu vermek işte Türkiye'deki ilklerin öncü olmanın başlangıcıdır. İnşallah bu tür yaptığımız işlemlerde, fiillerde başka arkadaşlarımız da bunlardan ders alıp kendilerine pay çıkarmak kaydıyla inşallah onlar da böyle hayırlı hizmetlere vesile olurlar diyorum. Şunu şöyle söyleyelim.
Ben geldiğim günden itibaren belediyenin bir kuruşunu hiçbir yere masraf etmedim. Müfettişler orada, efendim herkes de gelip bakabilir. Vatandaşın verdiği verme yetkisini kendimde görmedim. Bunu görmeyeceğim de. Cemevine yapacağımız yardımlar elbette ki belediyemizin araç ve gereçleri kullanmak kaydıyla ekonomik girdisi belediyeden olmamak ve benim şahsım, arkadaşlarım, eşim, dostum, ticari arkadaşlarımın gayretleriyle olacaktır. Kimse aklına böyle bir şey getirmesin. Biz belediye olaraktan bu işin mihmandarlığını yapacağız. Elbette ki kompleksini Amasya Belediye'mizin adıyla yapacağız. Lakin parayı herhangi birinden, efendim belediyeden çıkarmak değil, eşimizden, dostumuzdan toplayacağız. Burada herhangi bir dedelerimize falan yük yüklemiyoruz. Öyle değil mi Ali dede? Elbette ki efendim bağış yapanlar, hayra ortak olmak isteyenlere de kapımız açıktır. Biz söz verdik, bu işi bitireceğiz. Bu can bu bedende kaldığı müddet içerisinde efendim müteahhit kardeşim burada. Nerede? Orada. Ne zaman bitiriyoruz? Evet. Bunu beş altı aya inşallah bitireceğiz. Yani burası Gazi Paşa'nın şehri. Gazi Paşa'nın postalıyla değil de potiniyle geldiği bir şehir. on iki Haziran'a inşallah burayı açacağız. Evet.
Başkanım daha erken bitsin.
Daha erken mi?
Biraz pazarlık yapalım.
Yok, yok. Yok. Evet, neticede olan biz efendim ben Amasya'ya geldiğim günden beri hep sevgiden, saygıdan bahsederim. Kimsenin siyasetiyle efendim konuşmam. Hiçbir kişinin ardından kelam söylediğimi bir Allah'ın kulu söyleyemez. Söylemem gereken bir şey varsa o arkadaşa usul ve vecibesinde söylerim. Ondan yana da kendime bir sıkıntı görmüyorum. Doğruları söylememiz lazım. Doğrularda buluşmamız lazım. Doğrularda birlik olmamız lazım. Büyükler buyuruyorlar, bir tane yanlıştan bir tane doğru çıkmaz. Onun için doğru olan yer nedir? Doğru olan yer işte burasıdır. Doğru olan yer efendim camilerimizdir, cemevlerimizdir.
Biz bunu başlatıyoruz. İnşallah ileride efendim başka arkadaşlarımız da bizden örnek alarak efendim bu işleri başlatırlar. Çok çok yerlerde çoğalırlar diye düşünüyorum. Evet. Sözlerimi fazla uzatmadan bastığı yerlerde bulursun bizi. Hoca Ahmet Yesevi'nin iziyiz biz. Güvercinin simsesinde bu bilirler bizi. Pir Hacı Bektaş Veli'nin sözüyüz biz. Horasan'da karılmıştır harcımız. Yunus oldu Anadolu borcumuz. Hak'tan gayrısına yoktur borcumuz. Sarp yolların, Konyaların düzüyüz biz. Evet. Zulme boyun eğmek ar oldu bize. Çile, yar, ahımız kar oldu bize. Hak idi sözümüz, dar oldu bize. Bir sultanın aydan aya yüzüyüz biz. Turab olduk, aptal olup gezene. Gocunmadık, hiç demedik bize ne. Yoldaş olduk, görmeyip de sezene. Sivaslı Veysel'in gönlünün özüyüz biz. Meyletmedik haram ile doyana. Göz yummadık memleketi soyana. Yuh eyledik it nefsine uyana. Mahsuni'nin bağrı yanık sazıyız biz diyorum. Ve sözlerimi tamamlamadan önce şu kelimeyi ve arkasından da ufak bir beyitle bitireceğim. La fetta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Zülfikar'dan keskin kılıç, Ali'den büyük yiğit yoktur deniyor. Efendim biz de bu büyüğümüzü saygıyla anarken ve ben de şöyle söylüyorum. Her yerde söylediğimi efendim, beni bilmeden hakkımda konuşmaya durumunda olanlara gıybet etmemeleri, günaha girmemeleri adına bu beyitlerde beni bulabilirsiniz. Eğer bir riyakarca bir tavır varsa Allah beni de lanetlesin diyorum. Bu benim gönlümdür. Bu beyitlerin içerisinde sizin kardeşiniz Mehmet saklıdır. Aradığınızı burada bulursunuz. Ben ki ben diyorum, Ömer'den olma, Azize'den doğma, köylü, fakir bir evlad, ailenin evladıyım. Elif gibiyim elhamdülillah. Eğilmedim, eğilmeyeceğim. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda beş kez eğilmekten gayrı. Yunus gibiyim. Kullarda hep hak karar dururum. Mevlana gibiyim. Asla git demem. Arzumdur Hazreti Ömer Efendimiz'in adaleti. Duruşumdur, tarzımdır, haykırışımdır Hazreti Hüseyin Efendimizin tavrı. Yiğitliğimdir, cesaretimdir Hazreti Ali Efendimizin varoluşu. Özlemimdir, arzumdur Hazreti Ali Efendimizin zülfikarı. Ben, ben bilirim ki ben ezanla geldim, selayla gideceğim. Tefekkürden gayrı yoktur o an bir mecalim. Sizin gibi güzel dostlarımdan birer helallik diler, hepinize Allah'a ısmarladık der, çeker giderim. Saygılarımla.
Kıymetli başkanımıza bu güzel konuşmalar için çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli katılımcılarımız, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Amasya Valisi